Sorularla Sözler programımızın kıymetli takipçileri, bugünkü bölümde 30. Söz 2. Maksat Zerre Risalesi'nin soru cevaplarını Profesör Doktor Selahattin Çelebi hocamız ile işlemeye devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İlk sorumuz şu şekilde. Beşincisindeki kemalat-ı ilahiye, celevat-ı cemaliye, tecelliyat-ı celaliye, tesbihat-ı Rabbaniye hakikatlerinin misallerle izahını yapar mısınız?
Evet, burada <clears throat> yine biraz önceki bahsettiğimiz Cenab-ı Hakk'ın tahavvülat-ı zerratta takip ettiği gayeleri, hikmetleri ve vazifeleri, zerrelere yüklediği vazifeleri sıralarken 5 tanesinden beşincisinde şöyle bir ifade geçiyor. Nihayetsiz kemalat-ı ilahiyeyi, hadsiz celevat-ı cemaliyeyi ve gayetsiz tecelliyat-ı celaliyeyi ve gayri mütenahi tesbihat-ı Rabbaniyeyi şu dar ve mahdut zeminde mütenahi ve az bir zamanda göstermek için zerratı kemali hikmetle, kudretiyle tahrik edip kemali intizamla tavzif ederek mütenahi bir zamanda mahdut bir zeminde gayri mütenahi tesbihat yaptırıyor. Yani burada bunu anlamak için önce cemali, kemali ve celali diye 2-3 tane şeyden bahsetti. Kemalat-ı ilahiye, celevat-ı cemaliye, yani cemalin cilveleri olan ve celalin tecellileri olan, Rabbimizin tesbihatı olan ve Allah'ın kemalatını anlatan ifadeler var. Burada namaz bahsettiğinde sanıyorum 9. sözün başında olması lazım. Şöyle bir ifade var <clears throat> namaz bahsinde. Bu cemal, kemal ve neydi?
Celal.
Celal. Üç tane Allah'ın, yani Esma-i Hüsna'yı üç kategoriye, üç sınıfa ayıralım desek, yani üç tane kategoriden Celal, Cemal, Kemal tarzında, yani falan isimler Celal kategorisinde, filan Cemal, filan Kemal kategorisinde düşünülebilir. Bazen ince hatlarla ayrılmadığı için Celal'in içinde Cemal, Cemal'in içinde Kemal böyle tecellisi olabiliyor. Şimdi bunu daha iyi anlamak için namazın çekirdekleri hükmünde olan üç kelime var. Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. İşte bu birisi Celal, birisi Cemal, birisi de Kemal'e işaret ediyor. Onu yerinden okuyalım. Namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür.
Yani celaline karşı kavlen ve fiilen Sübhanallah deyip takdis etmek. Cenab-ı Hakk'ın celali isimlerinin tecellilerini görünce Subhanallah, Allah'ım seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Sen öyle her şeye kadir bir şekilde kainatı idare ediyorsun manasında celaline karşı kavlen ve fiilen söz olarak bir de yaptıklarımızla Sübhanallah deyip takdis etmemiz gerekiyor. Hem kemaline karşı lafzan ve amelen Allahu Ekber deyip tazim etmek, Allah'ın büyüklüğünü, azametini herkese duyurmak. Allah'ım sen şunu şunu inceledim, şunu şunu gördüm, atomların hareketi, yıldızların, galaksilerin intizamlı hareketi, her şeyin kemal mertebede olgunlaşıp ağacın meyve vermesi, çiçeğin çok harikulade bir değişim sürecinden sonra çiçek olması, yıldızların içinde olup bitenler, bunları böyle inceledikten sonra çeşit çeşit isimlerini görebiliyoruz. Onlardan birisi de Kemali isimleri görebiliyoruz. Kemali isimleri görünce de biz diyoruz ki Allahu Ekber, Allah en büyüktür. Bu iş ancak azim olan, her şeye gücü yeten, kudreti nihayetsiz, ilmi sonsuz olan Allah ancak yapabilir demiş oluyoruz. Hem cemaline karşı kalben ve lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmektir. Yani cemaline de elhamdülillah ile mukabele etmiş oluyoruz. Demek tesbih, tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedir. Ondandır ki namazın harekat ve ezkarında bu üç şey her tarafında bulunuyorlar. Hem ondandır ki namazdan sonra namazın manasını tekit ve takviye için şu kelimat-ı mübareke 33 defa tekrar edilir. Namazın manası şu mücmel hülasalarla tekit edilir diyor. Şimdi buradan sonra tekrar konumuza dönecek olursak demek ki Cemali, Kemali ve Celali isimleri böyle ifade ettikten sonra cemal güzellik demektir. Cemali isimler sadece Cemil ismine münhasır değildir. Yani Cemal, Cemil birbirine benziyor, yakın. Ama Rahman, Rahim, Kerim, Latif, Gaffar gibi isimler de Cemal grubuna, Cemali tecelliler grubuna dahil edilebilir. Celali isimler ise azamet, kibriya, büyüklük, haşmet bunları ifade ediyor. Bu isimler de yine yalnız Celil ismine has değil, münhasır değil. Kadir, kudreti sonsuz, Kahhar, Cebbar, Mütekebbir gibi birçok isim de yine bu celali isimler sınıfına dahil edilebilir. Aynı şekilde kemal de mükemmellik, üstünlük demektir. Kuddüs ismi, Fert, Hay, Kayyum, Hakem, Adil, Kuddüs var ya, altı ismi azam. Kuddüs ismi kainatta müthiş, kusursuz bir temizlik faaliyeti var. O bir Kuddüs'e işaret ediyor manasında. 30. Lemanın birinci nüktesinde anlatılıyor. Efendim, Selam, Kadim, Baki gibi birçok isim de yine bu sınıfa girer. Üstad Bediüzzaman Hazretleri cemalin gözünde celal, cemalin gözünde celal, celalin gözünde cemal bulunduğunu ifade ettiği dikkate alındığında bunların kesin hatlarla birbirinden ayrılmadığı, bazı mahluklarda bir kısmının, başka mahluklarda da diğer kısmının tecelli ettiği görülür. Bazısında da hepsi tecelli edebilir. Ne gibi? Güneş gibi. Güneşe bakıyorsunuz, mükemmel işleyişiyle kemali tecelli gösterdiği gibi gökyüzünde güzelliğiyle, aydınlatmasıyla celali efendim tecellilere aynadarlık yaptığı gibi kusursuz işleyişiyle bizim Sübhanallah diyeceğimiz tarzda kainat içerisinde vazife ifa etmesiyle de celali isimlere aynadarlık yapmış oluyor. Yani güneşte üçünde birden görmek mümkün. Ama bir meyvenin rızık olmasında Kahhar ismi tabii ki tecelli etmiyor, değil mi? Rahman ismi var, Münim var, Rezzak var. Cemali tecellileri. Ardından da biz zaten cemaline karşı elhamdülillah deyip şükrederek diye dedi ya az önce namazda. İşte cemalini görüyoruz. Bu meyve bize Bismillah diyor. Ağaç sert olan taş ve toprağı delip geçiyor. Bize Rahman namına, Münim hakiki namına en lezzetli meyveleri ağaçların dallarıyla Allah bize sunuyor. Orada tabii ki celali veyahut da kemal var da celali isimleri fazla göremeyebiliriz. Çünkü Celal, Kahhar efendim manasında demin söylemiştik ya, Cebbar manasında. Ama şöyle düşünebiliriz tabii, meyvenin evvelindeki, meyvede onları göremiyoruz ama meyvenin evvelindeki o ağacın Sert olan taş ve toprağı delip geçerek bir çekirdekten kocaman ağaç olması, bir incir çekirdeğinin kocaman incir ağacının yükünü taşıyor olması cihetiyle de ağacın meyvesi Cemal ismini bize gösteriyor. Elhamdülillah diyoruz ama diğer taraftan Kadir ismini de orada görüyoruz. Kudreti sonsuz olan Allah çekirdekten kocaman ağaç yaratıyor. Allahu Ekber diyoruz. Değil mi? O yüzden kemalini, celalini, cemalini böyle birbiri içerisinde görmek de mümkün diyebiliriz.
Sıradaki sorumuz, gayri mütenahi tesbihat yaptırıyor, gayri mahdut tecelliyat-ı cemaliye ve celaliye ve kemaliyesini gösteriyor. Madde için, varlık için sınırsız ifadesi kullanılır mı?
Şimdi burada gayri mütenahi sınırsız demek, mütenahi sınırı olan, gayri mütenahi sınırsız, sonsuz demek yani. Beka kelimesi çoğu zaman devam manasına kullanıldığı gibi sonsuz olmada insan idrakinin kavramaktan aciz olduğu kadar çok manasına kullanılmaktadır. Bir tek insanda 100 trilyon hücre, her hücrede bir o kadar atom bulunduğu düşünülürse bir insan bedeninin yaptığı tesbihatın bile rakamlara sığmayacak kadar çok olduğu anlaşılır. Yani 100 trilyon hücrede yine trilyonlarca atom var ve o insanı oluşturuyor. Ama sonunda bir sınır var. Bak trilyon kere trilyon dediğimiz atomlardan mürekkep ama sınır var. Şimdi o sınırı sınırlı mevcudat, mahlukat iken her an vücudunda hücreler yenileniyor, Esma-i İlahiye aynedarlık yapıyor, güzel sözler kelime-i tayyib olarak mana alemine gidiyor, melekleri bile nurlandırıyor, geçmişteki vefat eden akrabalarımızın hasenat defterine gidiyor ve bu da an be an tazeleniyor. Bir manzara görüyorsun, Allahu Ekber, maşallah, subhanallah, Allah ne güzel yaratmış diyorsun. Bir ağacın çiçek açıp meyve vermesini, bir bahçedeki domatesin önce bir domates fidesiydi, sonra zaman geçti, orada efendim çiçek açtı, çiçeklere bal arısı bilmem başkaları geldi, telkihinden domates olacak şekilde Allah onları vazifelendirdi. Derken diyorsun Allah Allah, daha dün bu basit bir domates fidesiydi. Ondan önce de zaten çekirdekti, toprak altında bu hale gelmişti. Fakat gözümün önünde gün be gün gelişe gelişe her defasında, her gördüğümde de ben maşallah diyorum, Allahu Ekber diyorum. Bu domatese bakıyorum, salatalığa bakıyorum, kabağa bakıyorum, maydanoza bakıyorum, çileğe bakıyorum. O bahçede dolanırken bak sınırlı bir mevcudatla Cenab-ı Hak sonsuz, sınırsız mahsulatı ahiret alemine, misal alemine bu alemden göndermiş oluyor. O yüzden Bütün hücreler ve atomlar alemini birlikte düşündüğümüzde de aynı şekilde bu meseleyi daha iyi anlayabiliriz. Biz sınırlıyız, sayımız belli vücudumuzdaki atomlar veya faniyiz ama bekaya namzetiz. Beka için çalışıyoruz. Her anımız, her tavrımız, her sözümüz, her fiilimiz bu manada sonsuz hasenat ve sonsuz da seyyiat tabi Allah korusun na vesile olacak şekilde fıtratımız buna müsait bir şekilde yaratılmışız. O yüzden gayrimütenahi tesbihatı böyle anlamak lazım. Biz sınırlıyız ama sonsuz tesbihatı. Zaten o ayeti de hep gönderme yapıyoruz hatırlarsanız. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki onun içine ben de dahilim. Halimle, tavrımla, vücudumuzdaki işleyişle çiçek de dahil, efendim balarısı da dahil, kelebek de dahil, tavus kuşu da dahil, ağaçların her çeşit türleri de dahil, denizin dibindeki balıklar da dahil. Hatta bir yerde diyor münacatta bir balıklar bir tanesi diyor 1 milyon yumurta ve yumurtacıkları ile denizleri şenlendiren balıklardan hiçbir tanesi yoktur ki hilkatiyle, yaratılışıyla, vazifesiyle, terbiyesiyle, idare ve iaşesiyle ve tedbiriyle yaratanına işaret etmesin, şehadette bulunmasın diyor bak. Harikulade bir cümle. Denizdeki balıkların her türü, ormanlardaki efendim yaşayan hayvanların her birisi, bahçemizdeki, bağımızdaki ağaçların her birisi, efendim toprakta ektiğimiz sebzelerin her birisi ne yapıyor? Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hem de sayısız dillerle. Demin söyledik ya, bir tanesini alıyorsun, bir çekirdekten ağaç olmasın. Sayısız ağaçlar var. Bir yumurtadan işte ne bileyim civciv olmasını, güvercin olmasını, tavus kuşu olmasını düşünüyorsun. Onların yumurtadan olmaz fiil benziyor birbirine. Yumurtanın malzemesi aynı gibi gözüküyor ama birisinden civciv çıkıyor, öbüründen tavus kuşu çıkıyor. Birisinden efendim şey çıkıyor, horoz çıkıyor, öbüründen hindi çıkıyor gibi. Her birisi de farklı farklı Allah'ın isimlerine aynıdarlık yapıyor. Bir çekirdekten birinden elma çıkıyor, öbüründen kayısı çıkıyor gibi. Efendim bir tohumdan birinden efendim domates çıkıyor, öbüründen karanfil veya başka bir gül çıkıyor gibi. Bunların hepsi bu şeye dahil. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi efendim sırrına dahil olmuş oluyor.
Evet.
Sıradaki sorumuz, fanilerin baki olan hüviyet ve suretlerinden pek çok misali nakışlar ve manidar levhaların dokunması ne anlama gelmektedir?
Bir insanın dünyaya geldiği andan itibaren vefat ettiği ana kadar şöyle bir her gün bir fotoğraf çekilse, hatta her saniye, her dakika değişiyor da, yani her saniye 2,5 milyon al yuvar ölüyor, 2,5 milyon yeni al yuvarı Allah kemik iliğinde yaratıyor kan vasıtasıyla, damarlara kan vasıtasıyla aktarılmış oluyor. Dolayısıyla her saniye bile insanın bir önceki bir sonrakinden farklı olduğuna göre o zaman bu insan tek bir hüviyeti var ama efendim suretlerden pek çok misali nakışlar ve manadar levhaların dokunması, o tek bir hüviyetten çok sayıda suretler ve manalar, nakışlar dokunmuş oluyor. İnsanda böyle olduğu gibi, demin söylediğimiz gibi bitkilerde, hayvanlarda da bu böyle. Efendim kelebekte hakeza öyle. Yani kelebek çok kısa bir ömründe Cenab-ı Hakk'ın nakşını nakşetmesiyle, sanatkar sani ismine aynedarlık etmesiyle, müzeyin tezyin etmesiyle, efendim hayat vermesiyle, bakıyorsun o kısa ömürlü olan kelebek bile Allah'ın çeşitli isimlerine aynedarlık yapıyor. O yüzden insanın bedeni de an be an tazelendiği için, an be an farklı farklı kişiliklere, iman seviyesine veyahut da bilgi seviyesine ulaştığı için sınırlı ama tek hüviyet var ama o cümlenin başında ne demişti? Baki olan hüviyet, fanilerin baki olan hüviyet ve suretlerinden pek çok misali nakışlar ve manadar levhaların dokunması ne anlama geliyor? Bu şekilde anlamak mümkün. Yani insanın bedeninin tümü bir nakış olarak kabul edilebileceği gibi onun her bir organının, her bir hücresinin de ayrı nakışlara sahip olduğu düşünüldüğünde bir tek insandan sayısız levhalar dokunduğu hayalen seyredilebilir. Yani hasenat, marifet, bilgi, hissiyat tarafı bir tarafa, maddi olarak da baktığınız zaman ya insan 100 trilyon hücreden oluşuyor ama gözü ayrı bir alem. Gözde ne var? Göz bebeği var, iris var, kornea var, mercek var, kaslar var, Retina var. Retinanın içerisinde 130 milyon rods ve cons denilen 7 milyonu birisi, unuttum hangisi hangisi. Birisi rod denilen bir hücre türü, öbürü kon denilen 130 milyon birisi, 7 milyon da ötekinden var. Birisi görüntünün frekansını, şiddetini bilmem nesini ölçüyor. Beyne optik sinirler vasıtasıyla görüntüyü naklediyor. Öteki başka bir işe yarıyor. Ya bakın hiç insanın aklına bile gelmiyor. Yani insan 100 trilyon hücrede gözü var, kalbi var, eli var, ayağı var, böbreği var, dalağı var, pankreası var. Sayıyorsun hadi 100 parça diyelim. Bu 100 parçanın da kendi içerisinde ayrı ayrı alt bölümleri var ya. Düşünebiliyor musun? Mesela protein, proteinin altı amino asit, amino asitler bilmem hidrojen, karbon bilmem efendim oksijen, azottan oluşuyor. Onlar şu şu bağlarla, şu şu açılarla vazife ifa etmesi gerekiyor. Şimdi o zaman baktığın zaman bir tek insan ama o tek hüviyette Cenab-ı Hak sayısız manaları, levhaları dokumuş oluyor, nakşetmiş oluyor. Kemalatını göstermek için her cemal ve kemal sahibi kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek istemesi sırrınca Cenab-ı Hak bu kainatta sayısız manalar, levhaları bu fani dünyada dokuyor, nesçediyor, ahiret alemine göndermiş oluyor.
Sıradaki sorumuz. Zerrelerin harekatında hakikatte biri enfüsi, diğeri afaki, iki hareketi cezbekâranenin bulunması ne demektir?
Şimdi zerrenin <clears throat> içinde atom, yani atomun bir kendi içerisindeki hareketini düşünebiliriz. Atom bir çekirdeği var. Çekirdeğinde proton ve nötron dediğimiz nükleonlar var. Onlar yüksek şiddetli çekirdek kuvvetiyle bir arada tutuluyorlar. Hatta onların yüzde demeyeyim de binde 4 oranında farklılığı kainatın olmamasına sebep olacak kadar hassas. Onlar orada vazife ifa ediyor. Onun üstünde de o çekirdeğin etrafında, atomun içinde bulunan çekirdeğin etrafında dolanan elektronlara uyguladığı elektriksel kuvvet var. O elektronlar onun etrafında dolanıyor. Enfüsi olaraktan atomun içerisinde böyle bir hareket var. Bir de o atomlar vücudun çeşitli yerlerinde karbondioksit veriyoruz, oksijen alıyoruz, su içiyoruz. Suyun içerisindeki hidrojen ve oksijen atomları vücudun her tarafına gidiyor. İneğin etinden, sütünden, tavuğun yumurtasından protein alıyoruz. Proteinin içerisindeki amino asitler veya ne bileyim diğer hidrojen, karbon, azot, oksijen vücudumuzun çeşitli çeşitli yerlerine gidiyor, vazife ifa ediyor. Dolayısıyla orada atomun kendi içindeki hareketini enfüsi, Gittiği, dolaştığı, buluştuğu, kavuştuğu, çalıştığı yerlerdeki vazifesine de afaki dersek, zerrelerin hareketinde biri enfüsü, diğeri afaki, hareketi cezbekârenin bulunmasını bu şekilde anlayabiliriz. Bu her şeyde böyle düşünebiliriz. Dünya kendi etrafında dönerken enfüsi diyelim. Güneş etrafında dönerken afaki. Güneş kendi etrafında dönerken enfüsi, galaksi merkezinin etrafında diğer gezegenlerle beraber hareketinde saniyede 220 kilometre hızla hareketinde afaki düşünebiliriz. Yani zerrenin de bir enfüsi iç aleminde, atomun kendi içindeki hareketi, bir de etrafındaki afaki alemde halden hale, tavırdan tavıra geçmesindeki hareketi de afaki hareket olarak düşünebiliriz. Bunu Nakşiler diyor, nasıl ki Nakşiler Bediüzzaman Hazretleri, Nakşiler enfüsü tefekkürü esas alıp önce nefsin ve enenin ıslahından başlıyorlar ise Kadriler de afaki tefekkürle tabiat putunu kırıp öyle enfüse dalıyorlar ve ıslahı tamamlıyorlar. Mevleviler de hakikatin etrafında dönüyorlar. Yani iman ve marifetin cezbe ve neşesiyle semaha kalkıyorlar. Üstad Hazretleri bu üç tasavvuf ekolünün mübarek hareket tarzlarını zerreye tatbik ediyor. Nasıl bu tasavvuf ekollerin hareketleri bir hikmete ve intizama mebni ise şu zerrelerin de hem içinde hem dışında hareketleri bir hikmet ve intizam ile vuku buluyor. Materyalist kafirlerin iddia ettikleri gibi zerreler tesadüfün oyuncağı değiller.
Son sorumuz. Mevlevi gibi zikrederek deverana kalkmaları ne anlama gelmektedir?
Şimdi burada Mevlevilik deyince ilk akla gelen sema. Biliyorsunuz sema bir kendi etrafında dönüyor. Bir de daire etrafında hareket ediyor. Yani bulunduğu yerde durmuyor. Bir kendi dönüyor. Bir yandan da her dönüşüyle de ilerleyerek dönüyor. Şimdi bu semayı bu şekilde hatırladıktan sonra terim olarak semanın musiki namelerini dinlerken vecde gelip hareket etmek, kendinden geçip dönmektir diyoruz Mevlevilik için. Mevlevi gibi zikrederek deverana kalkmaları ne anlama gelir diye soru sorulmuştu ya. Dolayısıyla Mevleviliği böyle bir hatırladıktan sonra sema sembolik olarak kainatın oluşumunu, insanın alemde dirilişini, yüce yaratıcıyı ya olan aşk ile harekete geçişini ve kulluğunu idrak edip insanı kamile doğru yönelişini ifade eder. Yani Mevlevilikteki semanın böyle manevi manası Bu. Mevlevilikte dönmek tabiri yoktur. Mevleviler sema derler. Her tarikatın zikir ederken, Allah'ı anarken kendilerine özgü bürhanları, delilleri vardır. Mevleviliğin de bürhanı semadır. Sema ederken semazen her çarhta Allah ismini, ismi Celal okur ve her selamın anlamlarını düşünerek bir vecd içinde Allah'ı anar. Bir de mühim olan şuursuzca dönmek değil, sema ederken Allah'ı düşünmektir. Bu sayede Allah'ın sevgisini kazanmaktır. Yani dünya kendi etrafında dönerken, güneş etrafında dönerken, güneş kendi etrafında dönerken, galaksi merkezi etrafında dönerken, tüm galaksiler belli bir hareket için sevk edilirken, insan da Allah'ım diyor ben de seni tanımak, tanıdığımı göstermek, senin sevgini, muhabbetini kazanmak için Mevleviler, bak ben kendi etrafımda dönüyorum, senin varlığını, birliğini kabul ediyorum. Benim bu dönüşüm gibi kainatta da çeşit çeşit faaliyetler hep senin ilminle cereyan ediyor. Aynı zamanda her dönüşünde de böyle ismi Celal okunmuş oluyor, Allah ismini diyor. Üstadımız bu zerreyi, üstadımız da zerreyi Allah'ın emrine karşı lebbeyk deyip muti olan, itaat eden ve ona ulaşmak için her dönüşünde adeta Allah'ı zikrederek Allah'a ulaşmayı hedefleyen Mevlevilere benzetmektedir. Buradaki geçen ifadeyi de böyle anlamak lazım. Şurada geçiyor, isterseniz bakayım, yerinden okuyayım. Ve hakikatte biri enfüsi, diğeri afaki iki hareketi cezbekarhanede zikir ve tesbih-i ilahiyle Mevlevi gibi zikreden ve deverana kalkan o zerreleri kendi kendine sersem gibi dönüp oynuyorlar, zoom etmişler. Kim? Akılsız feylesoflar. Halbuki onlar serseri, rastgele, tesadüfen hareket etmiyor. Çok hikmetli vazifeler ifa ediyor. Demin söyledik ya, tesadüfen proteini ele alalım. Protein içindeki amino asitleri ele alalım. Şimdi onların bir histoloji profesörünün makalesinde okumuştum. Onların mevcut haliyle, o şekliyle olması için 10 üzeri 27 yıl geçmesi lazım. İhtimal, olasılık ve ihtimal hesaplarına göre eğer öyle hesap yapmaya kalkarsan 10 üzeri 27 yıl geçmesi lazımmış. O amino asitlerinin, o işte proteinlerin o mükemmellikte vücuttaki o hikmetli çalışması şeklinde yapılmasını, yaratılmasını tesadüfe hadi böyle olsun şöyle olsun diye ihtimaller bazında düşünmeye kalksan, hesap yapsan 10 üzeri 27. 10 üzeri 27 ne demek?
Birin yanına 27 tane sıfır koyuyorsun, okuması bile zor. Halbuki dünyanın ömrü 5 milyar tahmin ediliyor. Peki kainatın ömrü kaç? 13.8 veya 14 milyar. Buna kainatın ömrü yetmiyor yani. Milyar nere? 10 üzeri 27 nere? 10 üzeri 27 de 3 tane milyar kere, milyar kere, milyar yıl geçmesi lazım. Anlatabildim mi? Sanki kainatın ömrünün 3 katı bir zaman olacak da tesadüfen bu protein, bu bilmem amino asit böyle bu özelliklerde iş görsün denecek diye böyle izah etmişti. Ben histoloji profesörü değilim ama o makaleden aklımda kaldıklarını söylüyorum. O yüzden felsefecilerin dediği gibi tesadüfen, başıboş, rastgele değil, zerrelerin hareketinde hep intizam var, hep hikmet var, hep bir gaye gözetilerek sevk ediliş var. Bunu kendi vücudumuzda, yediğimiz içtiklerimizde, dünyanın hareketinde, mevsimlerin oluşmasında her yerde görebiliyoruz. Yani bunu tekrar tekrar söylemiş oluyoruz ama bunun hakikati bu. Tesadüfe tesadüf edilmemiştir kainatta. Her şey kadir olan, alim olan, hakim olan Allah'ın kudretiyle yaratılıyor, idare ediliyor.
Evet, Allah razı olsun hocam. Kıymetli takipçilerimiz, bugünkü programımız sona erdi. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz.